Herkese selam. Bugün sizlere Ronaldo ve Messi'nin hayatının farkını anlatacağım. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. Biliyorsunuz ki dünyanın en iyi futbolcusu olarak Ronaldo ve Messi'yi gösteriliyor. Ama hangisinin daha iyi olduğunu bilmiyoruz. Biz bu videomuzda Ronaldo ve Messi'nin hayatının farklarını açıklayacağım. İlk olarak doğum tarihinden başlayalım. Messi, Rosario, Arjantin, 24 Haziran 1987 doğumlu, 32 yaşında. Ronaldo ise Madeira, Portekiz, 5 Şubat 1985 doğumlu, 35 yaşında. Yani Ronaldo'nun büyük olduğunu görüyoruz. 1993 yılında Ronaldo futbol kariyerine Cruzeiro için oynamaya başladı. 16 yaşında 25 Mayıs 1993 Minas Gerais Devlet Şampiyonası'nda Caldense'ye karşı profesyonel çıkış yaptı. Messi futbola 8 yaşında Rosario şehrinin takımı olan Newell's Old Boys'ta başladı. 2000 yılında ailesi Messi'nin büyüme hormonu eksiklik tedavisi görmesi ve futbol Barcelona'da devam etmesi için İspanyolların Barcelona şehrine taşındı. Messi 2004 yılından beri hala Barcelona'da oynamaktadır. Ronaldo 2002'de Sporting, 2003-2009 yılları arası Manchester United, 2009-2017 ise belki de kariyerin en iyi yılları Real Madrid, 2018-2020 ise Juventus. Messi toplam 855 maçta toplam 696 gol, 289 asist, 138 defa milli maç, 70 gol, 42 asist, 52 kez de hat-trick yapmıştır. Milli takımda dahil toplam 36 kupa kazanmıştır. Ronaldo ise toplam 1000 maça çıkıp 725 gol, 221 asist, 164 defa milli takım forması giymiştir ve 99 gol, 28 asist, 55 hat-trick yapmıştır. Milli takım dahil olmak üzere 30 kupa kazanmıştır. Ronaldo yıllık 31 milyon alırken Messi 26 milyon alıyor. Ronaldo'nun değeri 70 milyon, Messi'nin değeri 150 milyon.
Messi'nin 6 Ballon d'Or ödülü varken Ronaldo'nun 5 ödülü vardır.
Hayran konusunda ise Instagram hesaplarında Ronaldo'nun 222 milyon, Messi'nin 154 milyon takipçisi vardır.
Ama ne kadar rekabet olursa olsun futbolda her zaman dostluk vardır. Unutmayalım.
Ronaldo ve Messi'nin karşılaştırması böyledir. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki sefer görüşünceye dek saygıyla, sevgiyle kalın.